Diyarbakır ve Şırnak'ta şehit düşen yedi asker ve bir polis henüz toprağa verilmeden Sur'dan yine acı haberler geldi. Çıkan çatışmada iki asker, iki polis şehit oldu. Özel kuvvetlerin bir binaya operasyon yaptığı sıradaysa önceden tuzaklanmış bomba patlatıldı, iki asker yaralandı.
Bana demişti, gidiyorum demişti, geri geleceğim ama demişti. Olmadı ama. Ama olsun, vatan sağ olsun.
Özel Harekat Polisi Ömer Sayıl böyle demişti Diyarbakır Sur'a giderken. Kendi yerine şehadet haberi geldi.
Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım.
Diyarbakır Sur'da operasyonların sekseninci gününde en şiddetli çatışmalar yaşandı. Güvenlik güçleri altı mahallede teröristlerin kazdığı hendek ve barikatları temizlemek için operasyonlara devam ediyor. Sabah erken saatlerde güvenlik güçleriyle teröristler arasında çatışma çıktı. Genelkurmay Başkanlığı çatışmada iki asker ve bir polisin şehit olduğunu açıkladı. Öğle saatlerinde Sur'da bir özel harekat polisi daha şehit oldu. Şehit sayısı dörde çıktı. yirmi üç yaşındaki özel harekat polisi Ömer Sayıl Kahramanmaraşlıydı. Kilis'ten geçici görevle Diyarbakır Sur'a gitmişti. Acı haber ailesini yasa boğdu. Şehit polisin biri üç yaşında, diğeri iki aylık iki kızı vardı. Yakın arkadaşı Kaan Yerli'ye geçen hafta izne geldiğinde gidiyorum ama geleceğim demişti.
Bana demişti, gidiyorum demişti, geri geleceğim ama demişti. Olmadı ama. Ama olsun, vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun.
Sur'da şehit olan Özel Harekat Polisi Mücahit Soydemir'in memleketi Osmaniye'ye ateş düştü. Anne ve babasının evinde kalan şehidin eşi Hüsnü Soydemir acı haberle sinir krizi geçirdi. Şehit polis babası Musa Soydemir'i altı yıl önce, annesi Fatma Soydemir'i de geçen yıl kaybetmişti. Şehidin kayınpederi başka aileler yanmasın dedi.
Dualarınızı bekliyor dedi. Dua edin dedi. Bütün bütün ümmet Müslümanı dua ediyorduk abi işte yapacak bir şey yok. Ne yapak? Allah vatana millete zeval vermesin. Allah'ım gerilerini korusun. Biz yandık, başkaları yanmasın. Yapacak ne diyeyim abi? Hep dua ediyoruz. Allah'ım sabrımızı artırsın.
Askeri yetkilileri kapıda gören jandarma uzman çavuş Sercan Yılmaz'ın Adana'da yaşayan ailesi gözyaşlarına boğuldu. Şehidin dedesi acı haberle yıkıldı.
Baştaki tüm Öldü mü yavrum? Oturdukları yerde konuşsunlar. Kendi evlatları olsa bari. Kendilerine birisi dokunsun bari. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Oğlum gitme, etme oğlum. Aç mı kaldım?
Şehit uzman çavuş üç ay önce nişanlanmıştı. Geçtiğimiz hafta izne gelen ve cuma günü tekrar göreve dönen şehit Yılmaz'ın düğün hazırlığı yaptığı öğrenildi.
on dört Ağustos falan gibi veya Temmuz gibi bir yani salon bile tutmuşlardı. Evet. Öyle bir olayımız da vardı yani kendisinin. Allah rahmet eylesin.
Diyarbakır'dan öğle saatlerinde yürek yakan bir haber daha geldi. Özel Kuvvetler Komutanlığı'na bağlı timler operasyon kapsamında Hasırlı Mahallesi'nde bir binada arama yaptı. on iki kişilik timin binada olduğu sırada teröristler önceden tuzakladıkları bombayı patlattı. Binada göçük meydana geldi. AFAD ekipleri tarafından dördü yaralı olarak dokuz asker kurtarıldı. üç özel kuvvetler personeli ise şehit oldu.